Merhaba, ben Doktor Erhan Özel. Bugün sizlere bu İngiltere mutasyonu konusunda biraz bir şeyler söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Çin'de çıkan, Wuhan'da çıkan o mutasyon sonrasında İngiltere mutasyonu, Afrika mutasyonu gibi bazı mutasyonlar ortaya çıkmakta. Bunlar ne ifade ediyor? Bizim yaptığımız aşılar bunlara karşı etkili mi değil mi? Bunlardan birazcık konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz mutasyon dediğimiz şey RNA virüslerindeki mutasyon DNA virüslerine göre daha fazladır. Bu SARS-CoV-2 yani COVID virüsü bir RNA virüsüdür. Mutasyonda SARS-CoV-2'nin RNA diziliminde meydana gelen değişikliklere mutasyon diyoruz ve bu mutasyon sonucu oluşan virüse de varyant diyoruz. Bu mutasyonlar bazen iyiye de hastalığın ortadan kalkmasına da sebep olacak şekilde de olabilir. Bazen kötüye de olabilir. Şu an İngiltere'de bulunan virüsün %76'sı neredeyse İngiliz mutasyonu olan virüs ve bu virüs maalesef bütün dünyaya yayılmış durumda ve Türkiye'de de bu mutasyon bulunmakta. Ayrıca Afrika mutasyonu diğer mutasyonlarda bulunmakta. Peki bu İngiltere mutasyonunu biz ilk başlarda yani 2-3 ay önce duyduğumuzda şöyle biliyorduk, şöyle deniyordu. Bu mutasyonun bulaştırıcılığı daha fazla. Daha fazla bulaştırıyor. Fakat hastalık ağır geçmiyor, hafif geçiyor, ölüm olmuyor gibi bu sevindirici bir şeydi. Ama son yapılan yayınlarda bu İngiliz mutasyonunun bulaştırıcı özelliğinin normalden 2,4 kat yani 2,5 kat daha fazla olduğu ve ölüm oranlarının da %67 civarında ve daha fazla olduğu konusunda bu tabii bir şaşkınlık yarattı. Bunu böyle bilmediğimiz için yeni duyduğumuz bir şey. Bu da yayımlandı. Peki bu durumda önemli olan şu aslında, mutasyonun önemi çok fazla değil. Hangi mutasyon olursa olsun önemli olan bizim Türkiye'de yapılan Sinovac aşısının bu mutasyona karşı veya mutasyonlara karşı da etkili mi değil mi? Bunu bilmemiz gerekir. Bunu şu an biliyor muyuz? Kesin bilmiyoruz. Yani bizim şu an mevcut olduğumuz sağlık personelinin olduğu ki şu an toplumun Türkiye'de yaklaşık %4-4,5 civarında kişi aşılandı. 10 milyon doz civarında gelen aşı sayesinde aşılandı. Bunun Wuhan'daki çıkan virüse karşı tamam, koruyuculuğu tamam. Bu aşı olduktan sonra bu hastalığı alsak dahi hastalığı çok hafif geçirdiğimiz tamam, doğru. Bundan hastaneye düşmüyoruz, yoğun bakıma düşmüyoruz. Şu an aşı olan kişilerde ölüm de yok. Fakat bu mutasyonlara karşı var mı yok muyu ister BioNTech aşısı olsun, ister Çin aşısı olsun, var mı yok mu konusunda net bir bilgimiz yok. Ama şöyle bir mantık yürütürsek biraz daha moralimiz düzeliyor. Sanki var gibi geliyor. Çin aşısının da yapılan Çin Sinovac aşısında Virüsün tamamına karşı bir antijen ayarlaması yapıyor. Sadece S proteinine karşı değil, tamamına karşı yapıldığı için mutasyonlara karşı daha etkili olabilir diğer aşılara göre diye düşünüyoruz. Bunun da ikinci yanı, Türkiye'de şu an İngiliz mutasyonu oldukça fazla. Fakat mutasyon fazla olmasına rağmen karşımızda ölüm oranları fazla yok. Aşılanma olması sebebiyle, kapanma sebebiyle, hastalık sayısının az olması sebebiyle belki. Yani bir umut anlamında söylüyorum. Belki Sinovac aşısı diğerlerine karşı, İngiliz mutasyonuna karşı biraz daha koruyucu olabilir. Ama bunun bilimsel bir yanı şu an için yok. Bu çalışmalarla ispat edilmesi gerekir. Ayrıca İngiliz mutasyonu, Brezilya mutasyonu dışında da bundan sonra daha farklı, kötüye doğru farklı mutasyonlar olabilir. Bu yüzden aşı firmalarının her an bunlara hazır olup bu mutasyonlara karşı bu aşıları mutlaka ve mutlaka geliştirmesi gerekir. İkinci bir konu, sağlık personeli 1 milyon 50 bin civarında bir sağlık personeli var. Bu sağlık personellerinin birçoğu meraktan, birçoğu da antikorum tuttu mu tutmadı mı diye virüsün spike antikorlarına, yani dikensi proteinlerine karşı antikor titrasyonunu ölçtürmekte ve bütün laboratuvarlar bunu ölçtürmektedir. Ben de bir sağlık personeli olarak en azından bu aşıyı oldum, aşım tuttu mu tutmadı mı diye merak ettim, yaptırdım. Eşim sağlık personeli yaptırdım. Kendi çalışan personellerimizi yaptırdı ve antikorlarına baktırdık. Kimi grup doktorlar antikor baktırmaya gerek yok diyor. Kimisi baktırmanın faydalı olabileceği. Baktırdığın zaman antikorun çok yüksek olması kişiyi biraz daha rahat tutabilir, rahat yapabilir, relax olabilir, maskeyi atabilir korkusuyla yaptırmayın diyenleri haklı buluyorum. Ama biz sonuçta ben insanların birçoğunun, imkanı olanların o antikoru yaptırdığına inanıyorum. Spike antikorunun her laboratuvarda cut-off değeri, yani normal değerleri farklı. Bizim yaptırdığımız laboratuvarda alt sınırı 50'dir. Spike antikorunun totaline bakıyoruz. Alt sınırı 50'dir. Bu şu anki ortalıkta bizim kendi personelimiz olsun, diğer sağlık personelimiz olsun 50 olanlarda 0 çıkan da var. Antikor, hiç bağışıklık antikor üretmeyenler de var ki bunlar özellikle kortizon kullanan ve immünsüpresif kullanan hastalar. Yani romatolojik hastaların çoğu kortizon kullanıyor, beraberinde immünsüpresif ne kullanıyor? Cellcept kullanıyor, İmran kullanıyor, metotrexat kullanıyor, kullanıyor da kullanıyor. İmmünsüpresif ve kortizon kullanan hastalarda maalesef antikor düzeyi ya çok düşük oluyor ya da olmuyor. Bunun için tabii bu tür hastaların morallerini bozmamaları lazım. Daha iyi korunmaları gerekir. Bazı hastalarda da çok yüksek antikor düzeylerini görüyoruz. Yani cutoff'u 50, alt sınırı 3000 gördüğümüz, 3700 gördüğümüz ki benimkisi 2200 çıktı. Yani normalin 42 katı, çok yüksek bir değer. Bu değerlere sevinmeli miyiz? Yoksa acaba biz de bir Covid geçirdik, Covid'in üzerine de aşıları olduk, antikorumuz mu yüksek çıktı diye bunu bilmiyoruz. Çünkü aşı öncesi biz antikorlarımızı bilmiyoruz çoğumuz. Bilmediğimiz için bunun çok yüksekliğinin olması antikor cevabımızın, bağışıklık cevabımızın iyi olduğunu mu gösteriyor yoksa daha önce Covid olduğumuzu mu gösteriyor? Ayrıca bir çekince de benim kendi mantık kuralları içerisinde bunu da birçok hekim ve doktor arkadaşımla paylaştığımda tam cevabını alamadığım bir soru. Bu soruyu bu YouTube kanalını dinleyen değerli hocalarım eğer bunu duyup da bir cevap verirlerse çok memnun olurum. Antikorumun çok yüksek çıkması demek bağışıklığımın bu virüse karşı antikorumun yüksek olacağını göstermektedir. Biz biliyoruz ki virüs öldürmüyor. Yani virüsü alıyorsunuz, solunum sistemine gidiyor. En kötü ihtimalle bir viral pnömoni yapıyor. Viral pnömonilerin çoğu gripte olduğu gibi 10 gün 15 gün içerisinde kendiliğinden düzelir. Ama burada bağışıklık cevabı çok yüksek ise eğer, virüs yükü fazlaysa, antikor cevabı çok yüksekse, yüksek bir antikor cevabından sonra sitokin fırtınası oluyor. Yani kişiyi öldüren sitokin fırtınası. Acaba biz antikorumuz bu aşıdan sonra çok yüksek olduğu için eğer aşı olmasaydık, Covid geçirmiş olsaydık eğer, gene böyle bir antikor cevabı çok yüksek olsaydı acaba sitokin fırtınasına mı girecektik? Daha mı ağır geçirecektik? Yoğun bakıma mı girecektik? Bu da kafamda soru işareti. Ayrıca gene antikor seviyeleri benim demiş olduğum gibi 2200 çıktı. 500 çıkan, 600 çıkan, 400 çıkan insanlar var. Demek bunların bağışıklık cevabı da şu mantıkla gidersek Covid geçirseydi, aşı olmasaydı bunlar da belki bağışıklık cevabı zayıf olacağından dolayı virüs kendiliğinden ortadan kalkacak, sitokin fırtınasına girmeyecek. Hani asemptomatik dediğimiz veya ayaktan geçirdi, daha rahat geçirdi dediğimiz grup mu olacak diye böyle bir düz mantık yürütmeye çalıştım. Bunun tabii ne kadar bilimselliği var, ne kadar doğruluğu var. Bu konuda bununla ilgili olan profesyonel arkadaşlarım, enfeksiyon uzmanları, immünologlar, mikrobiyologlar eğer beni izliyor, duyuyorlarsa, cevap verirlerse çok memnun olurum. Bugün anlatacağım konu bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla, sağlıcakla kalın.